Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Standoff iki oynuyoruz. Gördüğünüz gibi birazcık renk kattık. Birazcık büyütüyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu oyunu oynamaya meraklıydım ve oyna diyoruz. İlk önce bir eğitimden başlayalım. Eğitim seçtik. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Zaten buraya da bir renk katımı yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da bıraktım. Gördüğünüz gibi şöyle işleniyor. Kırmızı böyle arkadaşlar. Ben şunu da seviyorum. Böyle renkli renkli arkadaşlar. Şimdi eğitim bu modda yeteneksizliği geliştirin, antrenman yapıp gerçek savaşlara hazırlanın diyor. Şimdi başlıyoruz. Oy. Bu ne? Dur bakalım. Silah şöyle. Buraya basılı tutacakmışız. Bu da bıçak. Burada da silahlar var. Şu silah. Böyle silah arkadaşlar. Şimdi buna bakacağız. O bu da iyi. Bu. Bu da güzel. İki. İki bayağı iyiymiş. İyi, güzel. Bu nasıl? İyi, güzel. Of. Hasar. Ateş hızı var burada, yazıyor zaten burada arkadaşlar. Oy. Çok iyi. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Beğendim. Ama silah zararlı yani. Oo. Bu çok şey çıkarıyor yani. Tamam. Şimdi ağır silahlara geçeceğiz. Geçim yapacağız. Dur şöyle. Evet, bu var.
İyi, güzel. Şimdi bir de böyle var. Normal. Şimdi bir de arkadaşlar şu var. Spas. Ve geldik M altmış. Canavar. Yalnız çok iyi arkadaşlar. Beğendik. Şimdi hafif makineli tüfeklere geçtik. Bu. Oo, bunda susturucu takılı. İyi. Şimdi U M P kırk beş. P U B G'de olan bir silah zaten bu. Aa, burada değişik. Böyle. Güzel. Şimdi bu var. Of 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 of. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Çok iyi makine. Ama ben silahları sevmiyorum. Baya. Boş yani. Başına bela alırsın. Dur bir dakika ya. Aynen şu. Ya oğlum. Heh. O ötekinde susturucu vardı. Bunda yok işte arkadaşlar. Ama manyak bir silah. Çok iyi. Güzel. Şimdi hafif makinelerden bir tek P doksan. Abi. Bu nasıl desem müthiş yani atış hızı abi. Baksana. Jet jet. Şimdi tüfeklere geldiğimizde bunlar var. Aynen ilk önce fanfalda başlayak. Böyle. Bu. Güzel. Şimdi de bu var arkadaşlar. Bu silah biliyorum, bu değil. Hatta oo.
Güzel. İşte A K R ya. A K M'ye gel abi. Evet, A K M. Bu silah manyak bir silah. Bundan korkun. sıfır birde zaten bu silah. Şimdi M dört böyle. M dört vardı, bir de M A bir var. Bak bu oyuncağı vardı. Ben bunlarda oynuyordum bu silahı. Şimdi A K R on iki abi. Keskin nişancı. Şey zaten böyle. Silah şu şekil. Güzel. Beğendim. Tarzı hoş. Silah manyak. Ve geliyoruz son silah'a. Böyle bunun da keskin nişan şeyi var. Şu şekil. Ve sıkmaya devam. Of. Güzel. Şimdi keskin nişancıdan M kırk var. Şu silah böyle. Güzel. Şimdi bir de A V M var. Bu da güzel bir silah. Beğendim. O silah. Güzel yani. Şimdi son silah bu. M yüz on. Dur, alamadık. Aynen. Hem tarakmalı gibi hem de yani seri yani silah. Böyle seri bir silah. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna da geldik. Hoşça kalın ve videomuza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın ve mutlu kalın.